Mutlaka.
Maalesef bugün de işte sabahleyin izin verirsen eğer benimle ilgili bir iki kelime söyleyeyim müsaade ederseniz.
Tabii lütfen buyurun, buyurun. Tabii.
Bugün sabahleyin çok sevdiğim bir kanalda reklam olsun diye söylemiyorum ama olsun. Halk TV'de İsmail Küçükkaya ile İsmail Saymaz ikisini de tanırım, severim. İşte aynı mahallenin insanları gibi görüyoruz. Yıllardır beraber siyaset yaptık karşılıklı. Onlar gazetecilik yaptı, ben siyaset yaptım. İlk defa ben böyle kanalları değiştirdim. Bugün çok erken çıktım evden, izleme şansım olmadı. Fakat İsmail Saymaz'la İsmail Küçükkaya
Bu arada bizi izliyordun herhalde diye düşünüyorum. <laughs> Evet.
dışarıdaydım. Bugün çok erken çıktım. Belki bir çiftliği var, oraya gitmek zorunda kaldım Tekirdağ.
Güzel.
Diğer kanalları izliyorum tabii, sabah olunca bütün programları izliyorum. Lider TV zaten şimdi izleyenler de var. Vallahi şeyden uğrarken Bayrampaşa uğruyorum. Yine oradan şimdi kahvede açık. Davut Bey, işte Muhabirler, Zeynep'ler, bütün milletvekilleri de gelecekler zaten.
Herkes izliyor. Evet.
Bugün 3-4 arkadaşımız olmadı. Sabahleyin bu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Şaibeli Kurultay'la ilgili benim savcılığa tanık olarak çağrılmamı eleştirmişler tabii böyle. Neden ben tanık
Evet, bu konuyu önce biz siz ilk Cumhuriyet Savcısına gidip şey yapınca, yani ifade verince onu burada paylaşmıştınız zaten.
ifade tanık olarak? İlk burada paylaştık tabii tabii.
İlk bizde paylaşmıştınız.
Tabii.
Evet, hatırlıyorum.
Ama şey diye tabii buradaki eleştiriler normaldir. Bu eleştiriye açık olacağız tabii bir şey yapıyorsan. Yani benim gidip orada partimi savunmam belki bu arkadaşlarım parti değerini bilmedikleri için partinin kıymetini bilmeyebilirler.
Elbette.
Ama benim için parti çok önemli. Ben oraya gittim. Orada şey demesi böyle, gerçi bu akşam yayına çıkıp ben o konuda biraz ileri gittim. İşte Kemal Bey gidecekti. Şimdi Kemal Bey tekrar gelmesini sanki savunuyormuşum gibi, omurga lazım gibi laf edince en çok o zoruma gitti.
Kim söylüyor bunu?
İsmail Saymaz.
Evet, sizin hakkınızda omurga lazım diyor.
Evet, telefon, evet diyor biraz, benim hakkımda demiyor da yani isim veriyor tabii uzun uzun da diyor ki biraz insanda omurga lazım diyor mesela.
Hı. Evet.
Bu mesele sanki Kemal Bey ben tabii Kemal Bey'in gitmesini çok ben savundum.
Evet.
Ben göndermesini istedim. Şimdi sanki Kemal Bey'in ben gelmesini istiyorum.
Doğru.
Ben Kemal Bey'in gelmesini istemiyorum ki. Parti şaibeden kurutulsun. Parti itin kopun elinde kalmasın. Parti bu şaibeye sokanlar da bu partiyi sokmak isteyenler de hepsi ceza görsün istiyorum. Ben ne Özgür Bey'in bu tarafta şaibe kurultayı olsun istiyorum, bu tarafta istiyorum. Ama bunu partili olmayanlar bilmez.
Evet.
Benim oradaki ifademle şey diyorum ki CHP'liler, gerçek CHP'liler namusunu satar, oyunu satmaz.
Evet.
Ama diğerlerini bilmem. Bir şey varsa araştırılsın. Sonuna kadar gitsin. CHP'nin içinde çakallar varsa, parayla satanlar varsa hepsi araştırılsın. Bunda utanacak bir şey yok ki.
Evet.
Korkun yoksa meydan okuyacaksın. Eğer korkuyorsan bir şey diyemem. Bir şey çıkacak, aman bunu yapmayın diye bir şey çıkacaksa İsmail Bey eğer bir şey korkuyorsa ondan onu bir şey diyemem. Ama neyse çok fazla ileri gitmiyorum. Şimdi akşam programa katılıp Yine Halk TV'deki programa katılıp o işte omurgasız kelimeni düzelteceğim, özür dileyeceğim falan diye mesaj atınca ben de bunu burada kesiyorum.
Öyle mi? Yoksa daha çok söyleyecektim diyorsun.
Burada tabii söylenecek çok şey var Neşe. O kadar üzüldüm ki.
Evet. Evet.
Partiyi bu duruma düşürenler de hiç kabahat yokmuş gibi davranıyorlar. Parti niye bu duruma düştü? Parti niye ilk defa Cumhuriyet tarihinde böyle şaibeli kurultayla niye şaibesiz demediler? İlk Tayyip Bey çıkardı Manisa'da, İzmir'de, kongrelerde. Sonra Kemal Bey söyledi. Sonra ben söyledim. Dedim ki ya bu kadar şaibeli kurultay diyor. Niye cevap vermiyorsunuz çıkıp da ya bu kurultayda şaibe yoktur diyemiyorlar. Şimdi Kemal Bey'den bekliyorlar. Ya ben Kemal Bey'in ya da bir başkasının gelsin istemiyorum ki.
Neden?
Yani Kemal Bey söylerse sanki ortalık kalkacakmış.
Şaibe kalkacakmış gibi.
Ya savcılık var burada, araştırma var.
<laughs> Artık dava var yani.
7-8 tane iddianame var, davalar var. Görülüyor davalar, karar aşamasına gelmiş.
Evet.
Bütün bunları unutuyorlar. Niye kim bunu söylemiş ya? Allah aşkına bunu söyleyeni değil de bu duruma getirene bak sen.
Hı hı. Aa, güzel.
Bu duruma kim getirdi ya bu partiyi?
Doğru bir söz. Yani bu duruma kim getirdiğine bakmak lazım.
Ya bu partiyi bu duruma kim getirdi? Onlara bakma yok. Diyor ki niye gitti? Ya kardeşim adam demiş ki ya Mehmet Sevigen'in bildiği bir şey var. Ben de gittim dedim ki 10 yıldır partide yokum. Kemal Bey zaten beni ihraç etmiş.
Ya siz
Ben Kemal Bey'in gelmesini ister miyim? 40 tane milletvekili vermiş. Bu partiyi bu duruma düşürmüş. Sanki ben şimdi onun gitmesini istiyormuşum, şimdi gelmesini istiyormuşum. Yanlış ifade ver. Neyse akşam düzeltir umut ediyorum. Düzeltirse de biz de bundan sonra söyleyeceğimiz lafları söylemeyiz.
anladım. Ama tam her
Ama ümit ederim yarın İsmail Küçükkaya'da sabahleyin bağlanırız. Orada da bir düzeltme yaparız diye düşünüyorum.
yani yayıncılık gereği tabii ki ben İsmail Bey'in,
Neşe bu ikisi de benim arkadaşım, benim kızgınlığım o ya. Orada bir iddia var.
İsmail Küçükkaya mutlaka size söz hakkı verecektir.
İsmail Küçükkaya da öyle ya. Demiyor ki ben her zaman mesaj çekiyorum okuyor. Demiyor ki ya Mehmet abi bu kadar emeği vardır bizlerde. Ya açalım da şuna bir soralım bakalım doğrusu nedir? Onu bile demiyorlar. Ya bu kadar kin nefret olur mu ya?
Evet, yayıncılık gereği söylemek lazım.
Bu kadar birbirine nefret eden ya muhalefet olmayacak mı? Ya partinin pesini bilmezler. Onların partiyi savunacaklar. Yani üzülüyorum şimdi tekrar başlamayayım ya. Bu partinin kurucusuyum ben ya. Ben bu partinin kanına zarar gelsin ister miyim? Yani beyefendiler savunuyor şimdi gazeteciler. Ben savunmuyorum partiye. Halt etmişler onlar ya.